Aşil. Aşil. Oh. Aşil. Tamam anneciğim, hadi anneciğim. Hadi. Hadi bir tane. Yat anne. Tamam. Açılırsın şimdi, tamam mı? Karnını ovayım mı anneciğim? Hı? Masum bakışlım benim. Hasta mı oldun annem sen? He? Hasta mı oldun annem sen? He? Kıyamam sana ben oluşum. Açelim, topum, boncuğum. Hasta mı oldun annem sen? Kıyamam sana ben. Küçücük küçücük fıstık. Rabbim her canlıya sağlık sıhhat versin, yuva versin, aşk versin. Mutlu olmasını nasip etsin. Bir tane de bunu.